Günaydın. Biz yine hazırlanıyoruz. Miran bağırıyor.
Burada var, burada, burada. Burada var, burada.
Biz şimdi anneme geçiyoruz.
Benim çocuğum orada. Anne, benim çocuğum orada. Bak, anne, bunların aldım.
Evet anneciğim. Yengem gelmiş annesinden.
Ben de çantamı araştırıyorum.
Çocuklar kapıda oynarlar dedik. O yüzden geçiyorum şimdi ben de.
Buraya
Aşırı trafik olduğu için Halis merkezden gelemiyor. Yok anneciğim, hayır. Ben de o yüzden taksi çağırdım, hiç dolmuşlarla falan yürüyemem.
Donmuş.
Hadi gel.
Donmuş. Donmuş yedi.
Şimdi çıkıyorum evden.
Abadan.
Ötekini de ver.
Hadi sıra bende. Kamerayı aldım, anahtarı aldım mı?
Aldım. Vlog mu? Evet, bugün vlog çekiyorum. Yengem. Yenge arkadaşlarım el sallıyor.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Esra'nın kanalına hoş geldiniz.
Neyse. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız ben de bilmiyorum. Duygu gelecek buraya. Toplantı yapacağız ama ne zaman gelir, kaçta gelir bilmiyorum.
Yedirerek yemeyin onu döker.
Şimdi yengem size marketten neler aldığımı göstersin.
Evet.
Ben yemek yiyeceğim.
Çok şey istiyorum.
Evet Duygu.
Esra market neydi kız bu? Ee, Cipso deniz tuzu e, cips almış. Bir adet.
Batın almış.
Bir adet e, Tukaş domates salçası.
Marketler karışık ama Migros, A yüz bir.
Evet. Bu çokça ketçap. Şu an çocuklar bunu bekliyor. Al oğlum. Geliyorum çocuğumu yedirmeye. Türk kahvesi.
Türk kahvesi yok. Nescafe yok.
Ee, bu neydi? Heh, Hanım eller bisküvi.
Yemek yemem lazım.
Ee, bir adet labne.
Acil. Ona batın istedim.
Ee, kıvır, e, kısır yapacağız. Ee, kıvırcık ve yeşil soğan.
Yeşil soğan, maydanoz,
Maydanoz almış.
Bunu batın aldım.
Bir adet cips.
Bir adet kola.
Ee, olmazsa olmazları kola.
Aa!
Ne?
Ben o yüzden aldım zaten.
Bir adet meyve suyu.
Ama evde var mı?
Ve e, bir adet Nescafe. Üçü bir arada.
Ha sen ondan labne aldın.
E, bu kadar.
Ben evde var.
Tamam, Birazdan yapacağım.
Hem de o yüzden mi aldın?
Evet.
Evet. Bir adet de e, sıvı yağ.
Beyaz yapalım Esra, beyaz.
Bu kadar Esra.
Şimdi benim arkadaşım geliyor. O yüzden yengem kısır yapıyor.
Evet.
Size nasıl yaptığını anlatsın.
Evet. Sarımsak koyuyorum ben. Ee, biraz yağda kavuruyorum. Böyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yemek programı gibi.
Evet, yengem anlatsın.
Abi.
Ama şu an kavanozu açamıyorum.
Abi.
Bakın e, e, bu arada çocuğun çorbasını çorbası heh, alışmaya çalışıyor.
Yengem vlog çekmeye alışıyordu.
Oğlum otur, çorbanı içireceksin ya Ömer.
Sonra sonra.
O sonraki iş. Gülten sen şuna yedirsene Mete kendi yer.
Gel Mete, Batı, Ömer ama hepsini saydım.
Ben yedim.
Gel.
Hayır, makarna da koyacağım. Ay Esra ben bunu açamadım. Şimdi soğanla e, bir diş, iki diş sarımsağımı kavuruyorum. Güzel bir şekilde. Ömer yiyorsun, makarna da koyuyorum. Ee, şu an yalnız e, tuz kavanozun üstünde kamera olduğu için tuzu nasıl alacağımı düşünüyorum. Şöyle biraz tuz almam gerekiyor. Tuz miktarı önemli. Değil mi Almila? Hmm. Tamam. Ay, kamerayı e, koyam koyamayabiliyorum kamerayı galiba. Ay dur.
Anne sen yedin mi?
Hı.
Makarna yedin mi?
Tamam, kısırımıza devam ediyoruz.
Elinize, elinize
Sen makarna yiyeceksin. Buraya gelir misin çocuğum? Yavrum.
sağlık.
Bunları saklıyorum. Bir tane cips yemeyeceksiniz.
Siz
Ondan sonra bu güzelce kavruluyor tabii ki. Kahveyi şöyle koyuyorum.
Bardağı
Bunu aşağı şey yapıyorum. Sen bardak mı istiyorsun?
Evet, ben bardak.
Ee, Türk kahvesini boşaltalım. Sana bardak mı?
Bundan yerim.
Biraz hayır, hayır. Ben meyve suyu.
Fırsatı değerlendirdim. Şimdi salçayı koyuyorum ben buna. Kimyon var mı acaba? Ben kimyon da koyuyorum. Çok lezzet veriyor.
Açabilen bir telefonum var mı?
Az çorbayı ısıtayım mı? Biraz ısınsın bence. Ondan sonra al.
Bana nereye gitti?
Oraya koysam ben bunu en son. Yeşilliğin biraz bu şey sıcağıyla şeyini çeksin de.
Aman. Ne çamurluymuş kız.
Bence kıvırcıkları biraz beklet.
Bekleteyim evet.
Maydanoz da koy içine. Leğende dursun onlar biraz.
Nerede?
Şimdi ben buna baharat ekleyeceğim. Bakalım kimyon var mı? Nane. Ondan sonra.
Mercimek çorbasını kim yaptı?
Ben.
Efsane yapmışsın. Evet, çok güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Krema gibi aynı. Aynen aynen.
Böyle yapınca e, salça tadı da olmuyor ya.
Nasıl yapıyorsun? Esra böyle sen de yapıyordun sanki ya.
Gerçek çorba içtiğini söylüyorsun. Kavuruyorum soğanı.
Bununla mı?
Sarımsağı. Hayır, un yok Esra.
Unsuz. Ben az bir şey un katıyorum yenge.
He, onu, o da olabilir. Ya ben koymuyorum.
Salça mı koydun sen?
Salça hiç yok. O soğanı kavuruyorum.
Salça yok işte.
Bir de sarımsak atıyorum. Kavuruyorum iyice, hani soğan ölüyor. Patatesini atıyorum. Biraz öyle kavuruyorum. Sonra mercimeği atıyorum. Biraz öyle kavuruyorum. Suyunu ekliyorum. Üstüne de tereyağı, baharatla işte ne koymak istiyorsan onu koyuyorum.
Ben de öyle.
Ve böyle gerçekten hani çorba içtiğini anlıyorsun.
Ben de öyle yapıyorum. Ben de böyle. Ben böyle yapmıyorum. Azıcık da un koyunca çok güzel oluyor yenge.
Böyle bir Ha, un da koyan. Evet, yengem un koyuyor. Ben koymuyorum mesela.
Ben buraya ıslattım.
Tamam dursun orada. Ben şimdi şunu bir halledeyim de. Kimyon da koydum.
Tamam.
Ondan sonra.
O ne? Kola mı istiyor?
Pul biber nerede? Burada mı?
Kola içemez.
Biraz da şuna acı biraz ama değil mi? Fazla olabilir.
Yok tatlara girer, çocuklar da yiyebilirsin.
Bir kaşık alayım biz. Tamamdır. Şöyle güzelce. Bak bu kısıra da sarımsak koyuyorum. O da ayrı bir lezzet veriyor.
Ne koydun?
Sarımsak. İki dişiyle sarımsak koydum içine. Böyle. Tamamdır. Salçayla işimiz bitti. Şunu da dolaba atalım.
Böyle yemek yemeyi de hiç sevmem ha.
Ayrı gayrı değil mi? Ben de sevmem de yapacak bir şey yok. Şu an hızlandırılmış şekilde. E ketçapı koymuyor muydun oğlum?
Ne?
İstediniz ya ketçap.
Dedim mi?
Ana!
Aa çocuğum bir saattir. Al yavrum.
Bir tane ne kaldı ya?
İstersen koyayım biraz arasına.
Hı.
İyi sonra yersiniz yani, ne yapacak? Yapacak bir şey yok.
Tamam hadi git o zaman. Efe seni bekliyor.
Hı.
Tamamdır. Bunlarla işimiz bitti değil mi? Bunları dolaba atalım.
Abi sigara böreği de kızartayım. Ne yapıyor?
Evet, börek de var ama.
Şimdi karıştırıyor yengem.
Böyle karıştırıyorum, evet. Soğuyunca da kıvırcığını falan ekleyeceğim. Ben nar ekşisi de koyuyorum, lezzet veriyor.
Ay turşu alacaktım aslında, unuttum. Kısırın yanına güzel oluyor. Sigara böreği de mi kızartsaydık?
Ev turşusu yok mu?
Bilmiyorum ki, yok, bitmiş olabilir.
Kızart istersen, var sigara böreği.
Hı.
Yemez mi?
Kızartayım mı? Karnım da doydu ya, hiç canım istemiyor şu an.
İşte. Oh. Bu soğuyacak iyice. Ondan sonra yeşillikler gelecek.
En soğuk su bu sanırım. Ay bu ne sıcak ya. Halis'e diyorum ki neredesin? Denizin ortasındayım. Halis arkadaşıyla. Ulvi ile yani.
Nereye gittiler ki? Aklıma tarafına mı?
Ulvi ile şey denizin ortasındayız diyor.
Evet, tamam.
Kayıkla açıldılar.
Tamam. Soğusun. Yeşilliklerini ekleyeceğim. Bazen alıyorum da onlar iyi oluyor.
Sigara böreği vardı annemin, onu da kızartalım. Bir de kurabiye almıştım. Kurabiye, hani bu A yüz bir kurabiyeleri var ya benim falan.
He.
Bir tane yok. Talan etmişler.
Şey ya, denize falan gidiyor ya herkes.
Bir de şey Gülay dün perşembeydi, köylüler de geldi. Bir de ben şeye gittim. Ana caddesine gittim ya gelince.
Hmm, doğru, oralarda hı.
Aynen. Migros'ta var ya. Migros ya Migros. Herkes gidemiyor dersin yani, değil mi?
Demek ki orada bulamayınca oraya gittiler.
Peynir yok.
Orada şey açık reyon var değil mi? Peynir reyonu.
Şey normal peynir, kapalı peynir yok mu?
Ee, onlardan da yok.
Hiç yok. Yok yok. Açık peynire bakmadım. Kapalı peynir yoktu. Şöyle yapalım, hazırlayalım. Kurabiyeleri buna koyalım. Duygu geldi. Telefon görüşmesinde.
İnşallah.
Sinoz'dan gelen ürünlerimiz arkadaşlar. E, Tuğkan'a bağış olması için almak isteyen olursa Instagram D M'den ulaşabilirler. Şöyle göstereyim sizlere de. Sinoz'un, bu ben de kullanmıştım bir ara, hatırlarsınız. Mavi anemon çiçeği kremi. E, elimizde çok fazla var.
Bir de şu şekilde Sinoz'un e, kır şeyleri, kolonyaları açamıyorum şu an. Limonlu. Şöyle. Evet, şöyle limonlu kolonyaları. Sonra böyle maskelerimiz. Sinon'un yıkanabilir yüz maskesi. İşte bu şekilde elimizde maskeler ve Sinoz'un gerçekten bunlara bayıldım. Ee, içerisinde şöyle fermuar da var. Ee, çantaları.
Aynen öyle.
Yaz kış kullanabilirsiniz. Böyle çantalarımızdan mevcut elimizde. Dediğim gibi Tuğkan'a bağış için e, almak isterseniz eğer bu ürünlerden Instagram D M'den bizlerle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben ablamları bekliyorum. Yukarıdan gelecekler. Ben de çayı koydum. Ee, kettle'a. Evet, suyumuz kaynamış. Suyumuz kaynamış. Zehra abla da geliyor. Tuğkan'ın babaannesi. Duygular gitti. Herkesin elinde bir telefon. Herkeste bir telefon. En büyüğünden en küçüğüne kadar. Bu arada ben bir koli kolonya bitirdim. beş yüz liralık İstanbul'a sattım. İBAN'a atacaklar tutarı. Yengem de İstanbul'a giderken götürecek. Bir de kendimiz aldık iki yüz kırk liralık. Bir koli kolonya bitti yani. Şimdi e, burada koli ve kremler var. Bir koli daha kolonya var. Onları da bitireceğiz inşallah. Yemeğimizi yedik. Halis geldi ve biz şimdi Sınalarla semaver keyfi yapmaya gidiyoruz. Saat şu an sekiz, sekiz buçuk falan. Biz de e, böyle bir deniz kenarında eve gitmiyoruz. Semaver keyfi yapacağız.
Merhabalar. Çok tatlı kızlar ya.
Evet, çok tatlı. Şimdi Sınaları alacağız. Almila anneanne de gelmedi. Abilerinden ayrılmadı. Biz de gidiyoruz. Burası da bizim ev. Oh, şöyle serinlik çıktı gerçekten. Bu akşam standa gitmedik. Bu akşam standda şey olacak. Zehra abla, yani Tuğkan'ın babaannesi, dedesi olacak.
Şarj etmiş. Ya.
Biz de yayında olacağız. Bu akşam yayında konuklar var. Denizbank ekibi ve onların alacağı konuklar. Biz de destek vereceğiz onlara.
Esnaf sanatkarlar mı?
Hı?
Esnaf sanatkarlar değil mi?
Hı hı. Sen nereden biliyorsun?
Bana mesaj geldi de.
Ha. Ne dediler? Eve gitmiyoruz anneciğim.
Ediyor işte daha. Şurada mesajlara bak.
Ha. Destek verin diye mi?
Bilmiyorum ben bakıyorum.
Efendim oğlum. Sinop'umuzun S M A'sı bebeği Tuğkan Uras için desteğe ihtiyaç var. Değerli desteklerinizle bir bebeğe nefes e, anneye umut olalım. Bu akşam dokuz buçukta evet. Esnaf ve sanatkarlar da devreye girdi. Arkadaşlar neyse orada görüşürüz o zaman. Evet, biz masamızı kurduk, semaverimiz. Çocuklar da burada oynuyor ama gözükmüyorlar karanlıktan. Ben iş başındayım. Tuğkan'ın sayfasındayım. Evet. Ay manzaranın güzelliğini keşke çekebilsem ama olmuyor. Evet, bu izlemiş olduğunuz gün sonu benim için hastanede bitti. Sabaha kadar hastanedeydim. Çünkü yine idrar enfeksiyonu rahatsızlığı geçirdim. Ee, o yüzden o günü de çekemedim. Bir sonraki günün akşamından montajı yaptığım günden size sesleniyorum. Şu an annemdeyim, ee, ve videoyu montajlıyorum. Bu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.